Değerli izleyiciler, tekrardan herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra e, sizinle tekrar beraberiz. Bugün P I C on sekiz F geliştirme kartında e, P C B kısmına geçiş yapacağız. E, şematik kısmını, ana çatısını bitirmiş durumdayız. Yeri geldiği zaman e, P C B kısmından şematik kısmına geçiş yaparak güncellemelerimizi yapacağız. E, daha önceki videolarımızda KiCad veya hani bazen KiCad diye okuyoruz, bazen KiCad diye okuyoruz. KiCad'in beş nokta sıfır sürümü mevcuttu. Artık altı, altıncı sürüme geçiş yapıldı. Şimdi ufak e, bir ön bilgilendirmeden sonra videoyu devam ettireceğim. Bu sürümde neler var? Öncelikle onu anlatayım. Hoşuma giden kısımlar nelerdir? Ee, öncelikle proje e, şeyleri geliştirilmiş. Yani logoları daha düzgün hale gelmiş. Hoş olmuş. Ee, güzel bir logo tasarımı yapılmış altıncı sürümde. Aynı zamanda şematik kısmında malzeme eklerken şöyle kütüphanemizi açalım. Ee, bu arada beş nokta sıfırda çizmiş olduğunuz e, projelerinizi altı nokta sıfırda açabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. E, şimdi daha önceden beş nokta sıfır sürümde şunlarda sembolü görüyorduk sadece. P C B kısmını göremiyorduk. E, bunu eklemişler. Daha fazla birçok özellik var ama hani e, ilk ilk etapta gözüme çarpan, beni e, dikkatimi çeken özelliklerden biri e, şu P C B kısmındaki kullanılan kılıfın, footprint'in e, bir ön gösterimi yapılmış ve footprint'i de şuradan seçebiliyorsunuz. Bir de şuradaki seçenekler e, dikkatimi çekti. Normalde ilk yüklediğinizde şuradaki tik e, sizde böyle seçili değildir. Bu ne işe yarıyor? Örneğin bu malzemeyi eklemek istediniz. Tıkladığınız zaman malzeme tıkladınız, bitti. Şimdi tekrardan aynı malzemeden eklemeniz gerekiyor. O zaman yapmanız gereken şuradaki tiki e, aktif hale getirmek. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Birden fazla kopyalayarak eklemenize olanak sağlıyor. Böyle bir güzelliği, e, güzelliği var. Bunun dışında tabii dediğim gibi genel görünüm değişmiş ve P C B kısmına geçiş yaparken normalde netlist oluşturup e, P C B kısmına geçiş yapmanız gerekiyordu. O kısmı kaldırmışlar. Sadece şematik kısmında herhangi bir güncelleme ile P C B kısmında e, tekrar e, update ettiğinizde işiniz bitiyor. Normalde e, P C B'den şematiğe geçerken netlist oluşturmanız gerekiyordu. Onu çözmüşler. Evet, şimdi kartımızda artık P C B kısmına geçiş yapalım. Ee, dediğim gibi eklemeler olunca şematik kısmına geri dönüş, dönüş yapacağız. P C B kısmı, tabi bunun öncesinde e, P C B kısmına geçmeden önce malzemelerimizi isimlendirmemiz gerekiyor. Her malzemenin üstüne baktığınızda bakın soru işaretleri mevcut. Bu soru işaretlerini giderebilmek için şuradaki annotate yani isimlendirme kısmını seçmemiz gerekiyor. P C B kısmına geçiş yaparken birinci öncelik e, annotate, yani isimlendirmenin yapılması. Tıklayarak buradan e, seçeneklerimiz mevcut. Bu seçenekler ne işe yarıyor? Bakın, scope kısmında bütün, şu an tabii biz bütün şematiği isimlendirmek istiyoruz. O yüzden entire schematic, yani bütün şematiği isimlendir anlamına geliyor. Veya sadece ilgili şematiği isimlendirebilirsiniz veya seçilen kısmı isimlendirebiliyorsunuz. Bunu seçmemize yarıyor. Options, yani seçenekler kısmında ise diyelim ki P C B kısmındasınız, bir malzeme eklemeniz gerekiyor. Bu malzemeyi eklediniz. Tabii e, isimlendirme eksik olacağı için e, ne yapmanız lazım? Ona da isimlendirme vermeniz gerekiyor. Burayı tekrar seçtiğinizde bakın, Keep Existing Annotation, yani isimlendirmeleri koru. Yani daha önceki isimlendirdiğiniz elemanları korumanıza yarıyor. Genellikle ben bu kısmı oynamıyorum. Yani buradaki seçenekleri kolay kolay değiştirmiyorum. Zaten default olarak bu seçenekler bizim işimizi görüyordur. Fakat bazı durumlarda bu isimlendirmeyi reset, yani tekrar baştan isimlendirmeniz gerekebilir. Yapacağınız zaman reset, reset existing annotation, yani isimlendirmeleri resetle, var olan isimlendirmeyi resetle anlamına gelen kısmı seçiyorsunuz. Ve order kısmında da isimlendirme şekli, yani isimlendirmeye bakın, burada ilk önce X, yani şu şekilde yapıyor isimlendirmeyi. Önce sol üstten başlayıp aşağı doğru inip daha sonra sağdan devam ederek, yani yukarıdan aşağı. E, veya şu Y position'a göre isimlendirme var. Bu şekilde sağdan sola. Genellikle ben bu şekilde kullanıyorum. E, ardından numbering kısmına hani hiçbir şekilde dokunmuyorum. <clears throat> Bu şekilde sadece annotate diyerek isimlendirmemi yapıyorum. Zaten yaptığı isimlendirmelerde kullanılan malzemeler gösteriyor bize. Şu an için bir hatamız veya herhangi bir e, warningimiz yok. İstersek bu isimlendirmeleri silebiliyoruz. İsimlendirmemizi yaptık. Bakalım tekrardan. Gördüğünüz gibi U dokuz ismi vermiş mikro denetleyicimize. Diğer malzemelerimiz de isimlendirilmiş. Şimdi e, artık isimlendirmeyi bitirdikten sonra eğer KiCad beşi kullanıyorsanız netlist almanız gerekecek. Ama KiCad altıda buna ihtiyaç duymayacaksınız. Direkt olarak P C B editöre geçebilirsiniz. Şuradaki P C B, Open P C B Inboard Editor diyerek pencerenin açılmasını bekliyorum. Şu an pe-, pencerem açıldı. Bana şimdi normalde biz bu projemizi ki, e, KiCad beşte çizdiğimiz için bana uyarı olarak diyor ki öncelikle bu projeyi kaydetmeniz gerekiyor yeni versiyonda çizmek için. Tamam diyerek ben de projemi ilk Kaydımı gerçekleştiriyorum. P C B kısmında da renkleri, e, daha güzel ve etkin hale getirmişler. Örneğin önceki versiyonlarda videolarımı izlerseniz bottom copper'ı, e, yeşildi. Yeşil renkteydi. Bu sefer mavi tonlarında yapmışlar. İşin açıkçası Proteus ve Altium gibi programlarda genellikle bottom copper mavi kullanılır. Burada da mavinin bir tonu kullanılmış. Front copper yine değişmemiş. Yani ön yüz top copper dediğimiz kısım ise yine kırmızı tonlarında kullanılmış. Ve, e, top overlay, yani Altium'da top overlay, yani malzemelerin isimlendirildiği kısım veya Proteus'ta, e, silk screen diye geçiyor. Burada da yine aynı şekilde isimlendirilmiş. Sarı. Sarı şekilde. E, yine bu renkler de gayet hoş, tutumlu bir, e, renk cümbüşü oluşmuş. Şimdi P C B'yi açtık. Ortada herhangi bir malzememiz yok gördüğünüz gibi. Ne yapacağız? Öncelikle malzemelerimizi çağıracağız. Nereden çağırıyoruz? Bakın burada şematikten P C B'ye geçiş için Update P C B diye bir, e, sembolümüz var. Buna tıklıyoruz ve, e, şematik kısmındaki malzemelerimizi çağırıyoruz. Şu an tıkladım, bir pencere açılacak. Açılan pencerede bakın şu an bana, e, bir hata veriyor. J dördün footprint'inin olmadığını söylüyor. İsterseniz, e, update diyerek malzemeleri ekle, ekleyebilirsiniz veya bu hatayı giderip ondan sonra işimizi, e, çözebiliriz. Öncelikle ne yapalım? Şu J dördü bir, e, footprint'ini ekleyelim. J dördümüz nedir? Ona bir bakalım. Malzemeyi aramak için kontrol F tuşunu kullanabiliriz veya Edit kısmında Find seçeneği seçerek J dört, e, malzememizi bulalım. J dört neymiş? Barrel jack'imizmiş. Tabi buraya daha U S B falan ekleyeceğiz ama şimdilik ihtiyaç yok. Şimdi barrel jack'in, e, bu bir iki pini kullanmıştık ama bunu düzeltmek istiyorum. Normalde bizim kullandığımız mounting hole olan kısmı, yani üç pinli olanı ekleyeceğim. Buradan, e, connector kısmında sadece barrel yazalım. Kullanacağımız şu. Şimdi bir iki üç diye isimlendirilen, yani şunu kullanmak istiyorum. bir iki üç ekleyelim ve, e, şu kısmı silelim. Projemi bir kaydedeyim. Taşıyalım. bir numaramız artı, iki numaramız eksi. Hatta iki ve üçü eksi yapabiliriz. Duruma göre burayı düzelte, e, düzeltme imkanımız olacak. Edit'le footprint'imizi ekleyelim. Connector Barrel Jack'e geliyorum. Buradan uygun olan, e, konnektörümü seçiyorum. Kullanacağım konnektör bu olacaktır. Çift tıkladım. OK dedim. Ve tekrar kaydettim. Bakın normalde eski versiyonda dediğim gibi netlist'i tekrar almam gerekecekti. Burada yani o seçenek yok. Böyle bir güzellik yapmışlar. Tekrar tıklayarak P C B kısmına geçiş yapabilirim. Buradan update diyerek Bakın öncesinde bana hata verdi. Şey olarak uyardı. Ee, P C B'nin çünkü konnektörümüzü ekledik ama isim vermedik. Ne yapacağım? Tekrar annotate diyorum. Evet, şu an hiçbir hata yok. Update diyerek malzemelerimi ekleyeceğim. Şu an gördüğünüz gibi error verdi, hata verdi. Bunların sebebi de şu. Kullandığımız push butonların, yani tak dediğimiz, e, mini butonların üç ve dördüncü petlerinin olmadığından dolayı bize hata veriyor. Bu aslında çok büyük bir hata değil. E, bunu göz ardı edebiliriz. Close diyerek malzemeleri şöyle uygun bir yere taşıyalım. Bu noktadan sonra artık, e, projeme kaydedeyim. Yapmam gereken durum, e, P C B'nin <clears throat> artık boyutlarını belirtmem gerekiyor. Yani board edge'ini çizmem gerekiyor. Veya burada ismi edge cuts dediğimiz kısmı çizmemiz gerekiyor. Şimdi adım adım gidersek öncelikle ne yaptık? P C B kısmına geçiş yaparken birinci olarak, e, elemanlarımızı isimlendirdik. İkinci olarak, e, edge cuts dediğimiz board'un sınırlarını belirteceğiz. Buradan layers kısmından edge cut'a gelerek, e, dikdörtgen bir şekilde ekleyebilirsiniz veya line dediğimiz çizgileri de ekleyebilirsiniz. Şu an için ben rastgele çizi-, çizim yapacağım. Genellikle milim olarak, milimetre olarak kullanıyorum dış çizim şeyleri. Board'un sınırlarını belirtirken milimetre. Fakat çizim yaparken bundan yine mile geçeceğim. Milimetreyi seçtim sol taraftan. Aynı zamanda grid'i milimetre olarak işlem yapabilmem için bir milim olarak seçtim. Yani çizimi kolaylaştırabilmek adına. Bunu isterseniz iki milim, beş milim de yapabilirsiniz. Şimdi board'umu çiziyorum. Ekstra bir özellik eklemişler. Normalde önceki versiyonlarda çizim yaparken sağ altta gördüğünüz X ve Y, e, kısımları yoktu. Böyle bir güzellik yapmışlar. Örneğin dokuza dokuz bir board olabilir. E, veya şöyle biraz daha büyük bir board yapalım. Çünkü deneme kartı olduğu için bunun boyutu biraz daha büyük olacaktır. Şimdilik bir rastgele board çizelim. yüze yüz yirmi olacak şekilde yüze yüz yirmilik bir board çizdim. <clears throat> Ardından, e, bunu sol üste taşıyalım. Tıkladım. Move, e, seçeneğiyle sol üste taşıdım. Bunu yaptıktan sonra artık malzemelerimi yerleştirme imkanım olacak. Baktığımız zaman aslında, e, bu kart için bu board'un yeterli olmadığı görünmekte. Şimdi eğer board'u çizmezseniz üç D Viewer'dan da hani şeyi göremezsiniz. Onu da gösterelim. Yani çizdiğimiz board'un üç boyutlu halini görebilmek için Viewer kısmından üç D Viewer veya Alt'la üç tuşuna basarak board'un, e, üç boyutlu halini görebilirsiniz. Bakın çizmiş olduğumuz boardlar burada ve malzeme, e, görüntülerini görebiliyorsunuz. Çoğunun yoktu. Hani bu sürümde de bunları eklemişler. Oldukça güzel bir üç boyutlu kısmı var.
Evet, bunu yaptıktan sonra iki adımı belirttik. Evet, şimdi malzemeleri yerleştirmemiz var. Özellikle projelerde malzeme yerleşimi oldukça önemli. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi malzemeleri yerleştirirken ben genellikle Radnest'i veya Netlist'i kaldırmak istiyorum. Yani elemanların bağlantı olan kısımlarını kaldırıyorum genellikle. Bunu nereden kaldırıyoruz? Object kısmından. Bakın şurada Radnest. Göze tıklayarak bu ilgili elemanların nereye gideceğini seçebiliyoruz. Aynı zamanda gördüğünüz gibi turunculu dış kısım var. Aslında bu bize şeyi gösteriyor. E, fabrication, yani üretilirken cut yer, yani malzemenin ne kadar kullanılacağını gösteriyor. Bunları da kapatabilirsiniz. Bakın şöyle tıklayarak kapalı bir şekilde yapabilirsiniz. Hani bu kısım önemli. Aslında malzemenin bir diğer bir malzemeye ne kadar yakın olacağını gösteriyor. Bunun yanı sıra bir de şeyleri kapatıyorum. Rahat çizebilmek adına e, values'ları kapatıyorum. İsterseniz referansları da kapatabilirsiniz. Ben genellikle bu ikisini kapatıp daha sonra işlem yapıyorum ama şimdilik referansları açalım. Çünkü şematik kısmındakiyle P C B kısmındaki e, şeyler, yani oradaki değişikliği tıkladığım zaman görelim diye şimdilik kalsın. Evet, burada artık e, ilgili ayarlarımı yaptıktan sonra şimdi malzemeleri yerleştireceğim. Bu kısımdan sonra artık e, burayı biraz hızlandıracağım. Yani be, en azından bir videomuz olsun. Çünkü malzeme yerleşimi muhtemelen bir, iki veya üç video sürebilir. Ve e, P C B ile şematik kısmı e, güncel bir şekilde devam edecek. Şimdi bu kısmı çok vakit almaması için e, hızlandıracağım. Şimdi yerleşime başlıyorum.
Evet değerli izleyiciler, e, şimdi genel taslak olarak yerleşimi gerçekleştirdim. Bundan sonra artık video dışı düzenlemelerimi yaparım. E, güncelleme kısmında ise e, eklediğim güncellemeleri de belirtelim gerek, gerekirse. E, bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. E, yerleşme, yerleştirme kısmı artık ikinci videoda sona erecektir. O videoda da muhtemelen çizime, yol çizimine başlayacağım artık. Routing dediğimiz e, yol çizimine geçiş yapacağız. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.